Merhaba, Paranoluyo'ya hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da kısa vadede düşüş trendine mi girdik? Konuşacağız. Ve bugün Tüpraş ve Ereğli'nin teknik analizine bakacağız. Çünkü bunlar birçok yatırımcının yatırım yaptığı hisseler. Evet, videonun başında biraz hastayım. Sesim biraz garip geliyorsa şimdiden kusura bakmayın. <clears throat> Endekste bugün bir tepki hareketi var. Birkaç gündür düşüyordu. Biliyorsunuz 9400'de bir takıldık. Momentum kaybı oldu. Şöyle biraz daha geniş bakalım. Şöyle 4 saatliğe alalım. Evet. Bakın gördüğünüz gibi bu 7200 7300'lerden aldığımız yükseliş hareketini 9400'e kadar taşıyabildik. Burada yatay bir seyre bağladık. Burada iki ihtimal konuşuyorduk. Böyle bir yatay seyrin sonrasında bir tur daha zıplayıp gelebilir. Orada da hedef 9600 civarı olur diye konuşuyorduk. Ama artık pozisyonları azaltılabileceği bölgeler buralar. Çünkü kısa vadede iyi bir getiri elde edilmiş oldu. Hem de dolar bazında da öyle. Şimdi şöyle bir düşüş var. Şimdi şöyle dolar bazında da demişken orayı da göstereyim. Bakın şuralar alım bölgesiydi. Şöyle geldik. Buradan bir düzeltme zaten bekliyorduk. Bakın şöyle çizgiler çekmiştim. Benim beklediğimden biraz daha derin bir düzeltme oldu açıkçası. Onu söylemek lazım. Bir tur daha yukarı olabilir diye de konuşuyorduk seçime kadar, çünkü henüz çok sıkı bir likidite politikası uygulanmıyor. Ayrıca seçimden sonra gelebilecek işte vergi artışları, kurdaki artış gibi konularla ilgili bir sürü spekülasyon var. Mehmet Şimşek dün Bloomberg sabah canlı yayındaydı Bloomberg HT'de. E, açıkçası çok sert bir şey yapılmayacağını söyledi. Yani vergide artış vesaire istisnaların kalkabileceğini. Yani bu vergi istisnası biliyorsunuz bazı ürünlerde istisnalar var. Onların kaldırılabileceğini söyledi. Bu piyasayı çok kötü etkileyecek bir şey değil. Bir de yani uluslararası normlara döneriz vergiyle ilgili dedi. İşte orada şöyle bir mesaj var. Borsa yatırım fonlarında, yani yatırım fonlarında, borsa hisse senedi alan yatırım fonlarında ve sizin direkt aldığınız, sattığınız hisse senetlerinde %10 gibi bir vergi gelebileceği ihtimali gözüküyor. Ama hemen yani seçimden bir gün sonra bu olmayabilir. Daha böyle 3 ay 5 ay sonra olabilir. Piyasayı bozmadan yapacağız diyor hep Mehmet Şimşek. Dolayısıyla piyasanın iyice doyduğu bir noktada bence bu tip hareketler yapılacaktır. Yani yabancı da geldikten sonra, likidite rahatladıktan sonra, kur rahatladıktan sonra bence yapılacaktır. Dolayısıyla seçim sonrası ile ilgili hemen vergi gelecek diye bir tedirginliğe bence şu an gerek yok. Şu aşamada henüz daha KKM'ler bitmemişken, dövize gitme ihtimali varken borsadaki insanların dahi böyle borsaya, Türk lirası varlıklara vergi getirileceğini ben zannetmiyorum. Bu iyice böyle yabancı geldikten sonra, likidite rahatladıktan sonra olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla şimdilik bir sıkıntı yok. Ama şunu söyleyeyim. Hani seçimden sonra bir çok sert bir yükseliş olmasa da kurda ufak bir yükseliş olabileceğini düşünüyorum. Aslına bakarsanız kurdaki o sabit yükseliş de bakın biraz hız kazandı. Yani burada görebiliyorsunuz. Çok ya, şey bir ne derler sabit bir eğimle gidiyordu buradaki artış. Bakın son günlerde biraz daha böyle kafayı yukarıya doğru çevirmiş durumda. Neden? Çünkü enflasyon yüksek geliyor ve bu enflasyonun evet biraz altında bir artış olsun, işte TL'de reel değerlendirme olsun falan diye konuşuluyor ama beklentinin üstünde gelen enflasyon kurun da bir miktar daha yukarı çekilmesini gerektiriyor. Şimdi hemen endekse dönersek burada ne bekleyebiliriz? Burada şunu bekleyebiliriz. Burada bir tepki yükselişi var. Şu an henüz bu kısa vadeli düşüş trendi bitti. Tekrar yükselişe geçti. 9600'e gidiyor diyemeyiz. Pozisyon azaltmak istiyorsanız, biraz riskimi azaltayım, hafifleyeyim diyorsanız buralarda bir miktar çıkış yapabilirsiniz. Çünkü 8500'lere kadar bir düşüş muhtemel. Ama ben şahsi fikrimi söyleyeyim. Yani 8500'e kadar gelmeyebilir aşağıya. Ve buradan bir tur daha yukarı giderse de azalttığınız pozisyonlar sizin için karı da azaltacaktır. Dolayısıyla ben bu noktada çok bir satış yapmam. Alış yapmak için de daha aşağıya beklerim. Yani ne alırım burada ne satarım diyeyim özet olarak. Burayı böyle özetledikten sonra şimdi neden satışın çok mantıklı olmadığını size biraz rakamlarla da açıklamak istiyorum. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi biliyorsunuz önce endeksin grafiğinden göstereyim isterseniz. Bir dakika geri geliyorum. Biliyorsunuz bizim iki tane dip noktamız oldu. Biri Kasım'da oldu, biri de Aralık'ta oldu. Şöyle yapalım. Bakın bir burada var. 1 Kasım'da. Bu hatta şeyle aynı gün. Cumhurbaşkanı'nın Hamas'la ilgili açıklamaları olmuştu. O gün 7300'ü gördük en düşük gün içinde. Sonra hatta hatırlarsanız akşam kapanışa doğru toparlamıştı endeks. Şimdi bir bugün var. Kasım ayında 7300. Bir yani kendimize benchmark gösterge alabileceğimiz noktalar bunlar. Bir de 27 Aralık'ta 7230'u görmüş.
Şimdi bunlar bizim son bir senedir belki şuraya kadar, yani Ağustos'a kadar, bir senedir demeyelim 9 aydır gördüğümüz en düşük iki nokta. Yani Türkiye ekonomisinin, Türkiye'deki borsadaki şirketlerin en kötü psikolojik algıyla algılandığı noktalar bunlar. Şimdi bu Kasım'daki noktayı ele alırsak, bakın üzerine ekonominin büyümesi vesaire, işte şirketlerin büyümesi, bunların hiçbirini hesaba katmadan sadece enflasyonu üzerine koyacağım. Sadece enflasyon üzerine koyduğumuzda, şöyle biraz da büyüteyim. Bu Kasım ayı enflasyonu Aralık, Ocak, Şubat. Burada TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyon rakamlarını görüyorsunuz. 1 Kasım'da 7300'ü gördüğümüzde Hamas işte terör örgütü değildir vesaire açıklamalarının yapıldığı ortamda düşünün bir o psikolojiyi o günü. 7300'ü gördük. Bu enflasyonu sadece bu endeksin 7300 puanın üzerine koysak şu an 8573 ediyor. Eğer ki Aralık ayında gördüğümüz dibi alalım dersek o zaman da 7215'i gördük. O zaman da ne yapacağız? Ocak ve Şubat aylarının enflasyonunu koyacağız. Yani %11 civarı bir enflasyon olmuş. O zaman da 8025'e gelebiliyor. Yani bizim şu an endekste en kötü senaryoda Orta Doğu'da karışıklıklar olduğunda vesaire gördüğümüz faiz arttırışlarının olduğu, faizlerin sürekli her ay arttırıldığı ortamlarda bile gördüğümüz en düşük seviyelerin enflasyonla düzeltilmiş noktası bunlar. Bir 8573 demek ki görebiliriz. Daha da böyle ki şu an olandan ekstra bir haberler gelmesi lazım. Yani mesela 3 gün sonra Fitch'in Türkiye ile ilgili kredi değerlendirme notu var. Burada mesela not görünümünün pozitife çevrilmesi bekleniyor ki %90 ihtimal bu olacaktır. Eğer bu olmazsa, ondan sonra başka işte mesela karışıklıklar olursa, Amerika ile ilgili bir anlaşmazlığımız olursa falan gelebileceğimiz yerler buralar. Bunlar şu an hikayede yok daha. Yani şu an gözüken biz bir miktar geri çekiliyoruz. Bu da bize bir marj veriyor bu arada. Eğer 8500'lere gelirse bir alım fırsatı olabilecek bir parça. Eğer bir tur daha şu an haberlerde olmayan ekstra bir durum olursa 8000'lere gelirse o zaman bir tur daha iki parça burada alım fırsatları olabilecektir ki 8000'e gelirse eğer 10.000'e gittiği zaman tekrar %20'lik bir kazanç, %25'lik hatta bir kazanç marjı da verecektir. Böyle bakmakta faydalı olabilir. Şimdi bunları konuştuk. Gelelim bu ara çok haberlerde de geçen, birçok yatırımcının da yatırım yaptığı, ülkemizin de en büyük sanayi kuruluşları olan Tüpraş ve Ereğli'yi bugün ele alalım ve bir teknik analiz yapalım. Hem teknik analiz yapalım hem de haberleri ve şeyi de birleştirelim. Temeldeki bilançosuyla ilgili vesaire gelişmeleri birleştirelim istedim. Biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi Tüpraş, bir kere şunu söyleyeyim, bilançosunu açıkladı. Çok güzel bir bilanço. Kârda müthiş bir artış var. Biliyorsunuz rafineri marjlarına biraz bağlı Tüpraş'ın gidişatı. Rafineri marjları da Rusya-Ukrayna savaşı çıktığından beri çok iyi gidiyor. Dolayısıyla bu Tüpraş'ın karlılığına yansıyor. Bakın grafik de bunu yansıtıyor. Yani teknik temeli yansıtır diye de zaten bir bakış açısı da var. Burada görüyorsunuz fiyatta da bu bilançonun bu kadar iyi oluşu bir miktar fiyatlanıyor zaten. Şimdi bundan sonrasında ne olabilir? Yani Tüpraş'ı uzun vadeli tutalım diye düşündüğünüz zaman tabii Tüpraş'ın şunu düşünmek lazım. Avrupa'da değiliz ama Türkiye şartlarında da Avrupa'ya ihracat yapacak vesaire kuruluşlar için yani birçok düzenleme gelecek. Tüpraş biliyorsunuz eski bir teknoloji yapıyor. Yani fosil yakıttan bir rafinasyon yapıyor. Ve işte motor dizel ve jet yakıtı üretiyor. Şimdi burada dolayısıyla çok yani dönüşüm hikayeleri var, Entek var, işte yenilenebilir enerjiye yatırımlar yapıyor ama asıl ana iş konusu sonuçta biraz vakti geçen bir konu. Çok çok uzun vadeli yatırım yapacaksanız Tüpraş'ın bu işte dönüşüm hikayesinin başarılı olup olmayacağı soru işaretleri taşıyan bir konu. Şimdi ben kısa vadeli bir tekniğini konuşayım. Bu güçlü bilançoyla ilk başta biliyorsunuz 10 lira civarı bir temettü açıkladı. Büyük ihtimal geçen sene de öyle yaptı. İkinci bir parça temettü de sonbahar için açıklayacaktır. Burada nasıl trade edilebilir? Bu ben beklenenden de iyi gelen bilançoyla birlikte daha yukarı bir hareket daha yapabileceğini düşünüyorum. Ama bakın tarihsel olarak regresyon kanalına bakarsak da biraz aslında pahalı noktalarda. Yani şöyle bir yükseliş trendi var evet ama o yükseliş trendinin de yüksek bir noktasında. Dolayısıyla daha önce yaptığı gibi bakın şöyle bir bu yüksekten düşüş yapıp sonra geri tepki vermiş. 3 aydır yükseliyor. Dolar bazında grafiğe bakıyoruz bu arada, onu hatırlatayım. Buralarda bakın şöyle zikzak çizip tekrar sonra düşebiliyor. Bu marjları koruduğu sürece buralarda zikzak çizecektir. Peki bu zikzak çizeceği bölgenin üst noktası nedir? 5.60 civarı bir dolar karşılığı dolar fiyatına denk geliyor. Peki bunun TL karşılığı nedir derseniz 32 aldığımız bir kurla hesaplayalım.
180 lira civarına geliyor. Yani demek ki burada Tüpraş'ta kısa vadeli bir 160'tan al, 180'den sat stratejisi izlenebilir. Teknik olarak grafikte böyle bir şey var. Temel de destekliyor. Bilançosu çok güçlü. O yüzden Tüpraş'taki durum ve analiz bu şekilde. Şimdi gelelim Ereğli'ye. Çok da uzatmak istemiyorum. Ereğli'ye de şöyle uzun vadeli bir ama bakalım. Bakın uzun vadeli yine Tüpraş'ta biraz önce gördüğünüz grafiğe benzer. Dolar bazında uzun vadede kazandıran şirketler bunlar. Tüpraş da öyle, Ereğli de öyle. Ama bugün Tüpraş'ı ve Ereğli'yi aynı anda neden incelemek istedim? Bakın Tüpraş'ın grafiğine çok benzeyen bir grafik görüyorsunuz. Ama burada tepe noktada değil, dip noktadayız. Yani evet Tüpraş'ın bilançosu güçlü geldiği için, Ereğli'nin bilançosu o kadar güçlü gelmediği için bunlar doğru ama bir döngüsel sanayi kuruluşları bunlar. Onu düşünürsek Ereğli kötü döngüsünde, Tüpraş iyi döngüsünde. Bunları yan yana koyup bu yüzden karşılaştırmak istedim. Elbette bu kötü döngü bitecektir. Ve Ereğli de bu yükseliş trendinde bakın yani burada gördüğümüz 20 yıllık bir grafik. Bu 20 yıllık grafiği bu şekilde değil, bu şekilde tamamlaması çok daha mantıklı gözüküyor. Dolayısıyla Ereğli ile ilgili bir sene vadeli bir yatırım yapacaksanız burada çok rahat bir şekilde 2.45 dolar fiyatı hedefleyebilirsiniz. Dolar TL çok değişken olduğu için bugünkü kurla ne anlama geliyor onu bir konuşmuş olalım. Ama o günkü kura göre bunu hedefleyecektir. Yani dolar bazında da değerini koruyacak bir yatırım olacaktır. Bugünkü kurla 78 liraya denk geliyor. O günkü kurla belki 100 liraya, 120 liraya denk gelecek ama bu bahsettiğimiz tabii ki 6 ay sonra, 1 sene sonra, belki 1,5 sene sonra olacak bir senaryo. Dolayısıyla bakın daha önce de yani bu bir çanak formasyonu. Daha önce de böyle yapmış. Yani burada birkaç ay geçirebilir. Bir sene kadar bile geçirebilir. Bakın daha henüz 6 ay bir senedir buralarda. Yani şurada en geldiğini varsayarsak Temmuz 2023 itibariyle dibe gelmiş ve burada bir sene, bir buçuk sene geçirebiliyor. Bu daha önce de olmuş. Yani döngüsel şirketler diyorum ya, hep böyle bir zirveler yapıp sonra dipler yapan ama uzun vadede de yukarı eğimini koruyan, çünkü dolarda da enflasyon var biliyorsunuz, şirketler bunlar. Dolayısıyla bir sonraki hareketi bu şekilde olacaktır. Ama bunun ne zaman olacağını, bir sene sonra mı olacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla buradaki görüntü de bu. Ama uzun vadeli bir yatırım yapacaksanız Ereğli'nin grafiği de gayet çekici duruyor açıkçası.
Kısa vadeli bir portföy vardı benim seçime kadar önerdiğim. Bugün vaktimiz kalmıyor artık. Videoyu çok uzatmak istemiyorum çünkü. Ama ona da bakacağız. Orada şunu söyleyeyim. Bir değişiklik yok. En son biliyorsunuz birkaç hisseyle ilgili hareketi tamamlamıştık. Onların yerine bir iki tane yeni hisse koymuştuk. Onların performansları da daha iyiye gidecek diye düşünüyorum. Bugün biraz daha hareket var. Onları bir sonraki videoda konuşuruz. Şimdi herkese iyi bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.